Da Karslı Şair Cemal Gökçeoğlu kanalına abone olun. Veya benim bu videomun altında abone ola tıklayın. Abone olun. Her video yüklediğimde sayfanıza geliyor. Bülbül gibi öten dilim tutuldu. Cesaretim yoktur sevdim demeye. Derim istiyorum size gelmeye. Maniler yazarım gönlüm sevmeye. Bülbül gibi öten dilim tutuldu. Aşkın ile ben de hep geldim söze. Çınlarım ahuda bakmasın yüze. Ara sıra bakışırız biz bize. Bülbül gibi öten dilim tutuldu. Gökçeoğlu sen de çok yazıyorsun. Sen aşk sevdanla yürek kazıyorsun. Gönülden sevginle der yanıyorum. Bülbül gibi öten dilim tutuldu. Ve benim bu videomun altında abone ola tıklayın. Abone olun. Her video yüklediğimde sayfanıza geliyor. Bilginiz olsun.